Melo bekle beni. Geliyorum iblis.
Aa! Cinneti vermez.
Gel beni kurtar. Bırak beni. Pis büyücü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu gece gene korkunç bir video ile karşınızdayım.
Hayvani
Hani hepinizin ödünü bokuna karıştıran koca dişli gavat bir köpek var ya. Adı da Melo. Bu gece Melo'yu geberteceğim ve onun amel defterini kapatacağım. Takipçilerimden kedim Hayko'yu çok soran olmuş arkadaşlar. Nasıl, iyi mi, yaşıyor mu diye. Durumu iyi, yaşıyor. Ama geçen gece koca dişli canavar köpek Melo ben evde yokken gelmiş ve kedimin <laughs> gözlerine parmağını sokmuş ve gözlerini kör etmiş arkadaşlar. Görebiliyor musunuz gözlerini? Yemin ederim bakın gözleri yok. Bakın burada da gözü yok. O Melo'yu yakalayacağım ve kedime yaptıklarının hesabını soracağım. Ben de onun gözlerine parmağımı sokup gözlerini kör edeceğim. Sizin desteğinizle beraber Hayko'nun iyileşmesini sağlayacağız. Videoya attığınız her like Hayko'nun gözünün iyileşmesi için yardım edecek. Bakın arkadaşlar, gözleri görmüyor. Aşağıya yazdığınız her yorumu da Hayko ile beraber okuyup kalp atacağım. Lütfen o köpeği nasıl geberteceğim hakkında fikirleriniz varsa hemen aşağı yorumlara yazın. Hayko ile okuyalım. Hatta şanslı on tane yoruma cevap da vereceğiz. Beraber cevap vereceğiz. Hadi Hayko, şimdi gidelim ve canavar köpek. <laughs> Vurdu bana. Hayko canavar köpek deyince deliriyor. Hadi Hayko şimdi gidelim ve canavar köpek Melo'yu gebertelim. Aa, aa! <laughs> Arkadaşlar gözleri görmüyor ya. Çok sinirli hayvan beni yemeye çalıştı. Bu gece boş değilim arkadaşlar. Yanımda bir sürü silahım var. Öncelikle bir tane kocaman T N T bombam var. Bu bombayı Melo'nun ağzına sokacağım ve ağzında patlatacağım. Onun sefil beynini bir domuz boku gibi duvarlara yapıştıracağım. Duvarları Melo'nun beyniyle süsleyeceğim. <laughs> Bakın elimde bir bardak da rakı var. Şimdi hemen bunu fongöt yapacağım ki kafam biraz güzel olsun ve Melo'ya çok garip işkenceler yapabileyim. Artık rakıyı da içtim. Hiçbir şeyden korkmam. Melo bekle beni. Geliyorum iblis. <laughs> Ayrıca hemen söyleyeyim, o rakıdan kedim Hayko'ya da içirdim. Bu gece Hayko da hiçbir şeyden korkmayacak. Sırada en güçlü silahlarımdan biri olan tılsımlı Rambo bıçağım var. Bu bıçak sahibini tanıyor ve ne zaman ihtiyacınız olursa onu çağırdığınızda yanınıza geliyor. Milattan sonra üç bin yılına ait bu bıçak tarihi eser ve tam bir ölüm makinesi.
Bir rivayete göre Kısır piramidi firavunu Ramses'in sünnetini bile bu bıçakla yapmışlar. Bin yıl önce firavunun çükünü kesen bu bıçakla bu gece canavar köpek Melo'nun gırtlağını keseceğim. Bu geceki en son ve en öldürücü silahım Kocaeli'ndeki büyücünün paltosu. Eğer Melo beni köşeye sıkıştırıp sabaha kadar mokoko yapacak olursa hemen büyücüyü çağıracağım ve onun sefil ruhunu bedeninden çekip alacağım. Elimde görmüş olduğunuz bu paltoyu ey yüce büyücü gel beni kurtar deyip yere attığınızda büyücü hemen orada peydahlanıyor. Aynı Selena gibi.
Selena, Selena, Selena.
Büyücü ortaya çıktıktan sonra da Melo'ya son duasını okutur. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. İsterseniz şimdi bu paltoyu bir deneyelim. Şarjı var mı? Hala çalışıyor mu? Sonra sakata gelmeyelim. Bizi Melo mokoko yapmasın. Büyücüsüz kalmayalım. <laughs> Şimdi elimdeki paltoyu tam buraya atacağım. Ve büyücü gelirse diye de karşıdaki olmayan çocuğumun odasının kapısını açacağım. Eğer büyücü çıkarsa direkt olmayan çocuğumun odasına girsin ve bana musallat olmasın. Lazım olunca onu odadan çıkartırım. Arkadaşlar telefonları, tabletleri sıkı tutun. Büyücüyü görünce yere düşürüp ekranları kırmayın. Hazır mısınız? Şimdi paltoyu atıyorum arkadaşlar. Ama önce sihirli sözleri söylemem lazım. Ey büyücü, gel beni kurtar. Ey büyücü, gel beni kurtar. İnanmıyorum. Arkadaşlar büyücü geldi. Yemin ederim geldi. Kapıyı kapatayım. Musallat olmasın. Ne yapacağım şimdi? <laughs> Kapıya vuruyor. Yemin ederim kapıya vuruyor. Deliriyor içeride. Evet, görüyorsunuz. Saat tam üçe beş var. Birazdan katil köpek, canavar köpek Melo gelir. O geldiğinde bu kapıyı açacağım ve daha sonra şuradaki büyücünün kilitli olduğu yerdeki kapıyı açacağım ve ikisi karşılaşıp birbirlerini sabaha kadar mokoko yapacaklar. <laughs> Ben bu gece aynı anda iki iblisten de kurtulmuş olacağım. Nasıl plan ama süper değil mi? Arkadaşlar şu anda çok tehlikeli bir iş yapıyorum ve tavan arasına doğru iniyorum. Lütfen siz bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer Hayko ile Karton Cat'i de çiftleştirip yeni bir kedi türü elde ettiğim videodan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İnanmıyorum ya.
Arkadaşlar tavan arasına geldim. Şimdi kamerayı öne çevireceğim. Oğlum burası nasıl bir yer lan? Acayip sesler geliyor. İnanmıyorum ya, acayip sesler geliyor buradan. O neydi? Ay inanmıyorum, o neydi? Anneciğim. Arkadaşlar tavan arasındaki yaratığı gördünüz mü? Eğer neye benzediğini gördüyseniz Allah'ını seven yorumlara yazsın. Allah'ını seven yazsın. O neydi oğlum öyle ya? Ben hayatımda bu kadar korkmadım arkadaşlar. O kadar iblisle ve cinle uğraştım. Böyle bir şey görmedim ya. Çoluk çocuk muydu neydi? Bir garip bir şeye benziyordu ya. Domuz muydu yoksa? Ah, şimdi gideyim de bir de büyücü var arkadaşlar. Büyücüyü odaya kilitledik. Şimdi bir de onunla uğraşacağız. Onu nasıl yok edeceğim bilmiyorum. Paltoyu nasıl kullanacağımı biliyorum. Onu ama nasıl yok edeceğimi bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. <laughs> Şimdi gideceğim ve o, bu kapıyı açıp büyücüyle baş başa kalacağım arkadaşlar. Birazdan kapıyı açacağım ve içeri gireceğim. Belki de çarpılacağım ve bu benim son videom olacak. Siz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve hakkınızı helal edin.
Gazamız mübarek olsun.
Anneciğim, yemin ederim deliriyor. Deliriyor. Aa, aa, geldi. İnanmıyorum. Aa, büyücü geldi. Aa, geliyor. Yemin ederim geliyor. Aa, bırak beni. Pis büyücü.